Dünyanın ve ülkemizin en sıcak başlığı koronavirüs. Mücadelemiz devam ediyor. Bu süreçte sağlığın için
Evde kal Türkiye.
Bu kez ellerimizi değil, gönüllerimizi bağlayacağız. Hayatı paylaşmak için biz haber bültenlerimizde karşınızda olurken sizler lütfen evde kalın.
Kendin, sevdiklerin ve toplum sağlığı için lütfen evinde kal.
En karanlık gecenin sabahında bile güneş yeniden doğar. Yeter ki sağlıkla kal, mutlu kal, evinde kal Türkiye.
Evde güven var, evde huzur var, evde sağlık var, evde sevgi var, evde hayat var. Evinde kal Türkiye.
Son günlerde yaşadığımız salgın hastalıktan dolayı hepimiz çok etkilendik. Özellikle altmış beş yaş üzeri yaşlılarımızın hiç dışarı çıkmaması gerekiyor biliyorsunuz. Tüm kanallardan sizlere uyarılar yapılıyor. Ben de KONTV Nazar Boncuğu programından mukadder olarak sizlere uyarıları dikkate alın, lütfen evde kalın diyorum.
İçinde bulunduğumuz süreci daha kolay atlatabilmek adına sağlığımız, sevdiklerimiz ve ülkemiz için tedbirlerimizi alalım ve evde kalalım. Çünkü hayat eve sığar.
Ülkece çok zor dönemler geçirmekteyiz. Bu zorlu süreci daha rahat atlatabilmemiz için herkesin kurallara uyup evde kalması gerekmekte. Biz evimizdeyiz. Evde huzur var. Sen de evinde kal.
Şimdi huzurun kaynağı olan evlerimizde kalma zamanı. Kitaplar okuyalım, hikayeler anlatalım. Tıpkı çocukluğumuzda olduğu gibi. Çocuklar keyifle hikaye dinlerken büyükler çocuklarla güzel vakit geçirmenin keyfini yaşasınlar. Bizler Anmeg ailesi olarak tüm gelişmeleri sizin adınıza aktarmaya devam edeceğiz. Siz lütfen huzurun kaynağı evinizde kalın.